Hepinize yeni bir videodan selamlar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Ben gayet iyiyim. Bugün üç girdik sıralı da LUO Yİ oynuyorum. Yanımda Tigreal ve Gus var. Bakalım neler yapacağız. Karşı takımda bu yeni hero'yu almış. Ee, bayağı zorlayacak bizi. Bakalım neler yapacağız. Ee, bu arada son videoma yaptığınız yorumları da gördüm.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Teşekkür ederim e, beni desteklediğiniz için. Beğeni ve yorumlarınız çok önemli gerçekten. Ee, bu videoda hoşunuza giderse bir like, bir yorum atarsanız çok memnun olurum.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Hemen geçelim maçımıza.
Minyonlar doldu.
Maviden başladı. Şöyle bir tane skill atayım. Hı.
Gerçek kabul edilmesine
Karşımızda Lilia var. Yeni hero'yu support mu yapacaklar? Dikkat etmedim ama.
Geri çekil.
İtelim şurayı.
Huzura eriş.
Hadi bakalım. Çok güzel.
İlk kan.
Harika. İlk kanı da aldık. Daha doğrusu ben değil, Benedetta aldı ama takımca aldık.
Milyonlarca yıl bu anı yarattı.
İtelim tekrardan burayı.
Güzel alet.
Hemen Gold Lane'e gidelim.
Saldır.
E, Clint'i düşürebilirsek düşürelim.
Fazla sır barındırıyor.
Geldim geldim. Koş koş koş. Şöyle tutacağım.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel.
Ölümün barışı.
<clears throat> Tekrar gidip midi itelim.
Toplan.
<laughs> Tamam, al sana kalp.
Geri çekil.
O emoji atınca sevmiyor Samet.
Barış elbet geri dönecek.
Toplan.
Tekrar gideceğiz. Herkes alta gitmiş bu arada. Kaplumbağa da çıkacak ama. Hop şöyle vurdum.
Bir düşmanı katlettin.
Çok güzel.
Düşman katledildi.
Ben tekrar mid'e doğru gideyim. Lilia da gidiyor sanırsam.
Kaplumbağaya saldır.
Kaplumbağa var. Aynen, Lilia da mid'de.
Toplan.
Barış ve uyum
Gelmeleri lazım buraya.
olmaz.
Şu tarafa gitsem. Bak Lilia biliyor burada olduğumu.
Düşman katledildi. Saldır.
Mid geldi ya yine. Mid'i itelim tekrardan.
Aç gözlerini.
Çok güzel. Harika. Kestik onu da. Ama artık şeye girebiliriz. Kaplumbağaya girebiliriz.
Onların çağrılarına kulak verdim ve
Şuraya gitsek yok. Ultiyi harcamayalım.
harekete geçildiği sürece
Burada olduğumuzu biliyor şu an.
değil. Ölümlülerin toprakları cennetin direği.
Geri çekil. Takımın kaplumbağayı katletti.
Tamam. Mid gelecek. Tekrardan bir mid'i alalım. Hop, Lilia'yı vurduk güzel.
İçin.
Hemen alta gidelim.
Zaman ve uzay emrime
Clint orada. Hem Sushin'den aldı görüşümüzü hem de buraya ışınlandığımızı gördü. Çıkmayacak o. Ay çok güzel tuttun onları ya.
Ulti hazır değil.
Harikasın.
Katledildi.
Yalnız çıkayım bir tur.
Ulti hazır değil.
Yok. Harley'i yakalamak çok zor ya.
Düşman katledildi.
Kaçıyor ya sürekli ama kestiler güzel.
İyi oyundu. Ulti hazır değil.
<clears throat>
kurtarıcı beklemek anlamsız.
Midi itelim, tekrardan alta gidebiliriz. Kuleye mi vuralım? Gel gel alta gidelim. O Clint'i bir keselim.
Çağrıma kulak verin.
Çok güzel tuttuk. Harika.
Susamış.
Sushin buradaymış.
Kurtarıcı beklemek anlamsız.
Harley de e, gelebilir yalnız. Gidelim buradan. Birazcık vurdum ama.
Toplan.
Mavisinden bir görüş alsak iyi olurdu.
Çok fazla.
Mavisini alıyor. Çok vurdun Nelia, çok vurdun. Hop, çıkacağım. Hayır. <laughs> Evet, bunu tahmin etmeliydim. Çok kalabalıklaştı orası.
Düşman ikide iki attı.
Umarım keserler. İki kill verdik valla. Toplamaları lazım. Yakmamız da bitecek. Az kalmış.
Düşman katledildi.
Tamam, güzel.
Yalnız yukarısı sıkıntı. Rabi yukarıyı alıyor. Bir gidelim oraya.
Emrime amade.
Kule düşmesin.
Korkmak anlamsız. Barış geri dönecek.
Midi iterler. O yüzden burayı iteceğim. Güzel. Ultisi de gitti. Harikasın.
Düşman katledildi.
Çok güzel be.
Ulti hazır değil.
<laughs> Ultim yok bu arada. Mide koşalım direkt.
Katledildi. Saldır!
Altı da tutmak gerekecek.
Huzura
Oy, onu görmedik. <laughs> Bu arada birisi yorum yapmış.
Ulti hazır değil.
Botlarla oynuyorsun ablacığım falan diye yazmış da. Şu e, kış tacını önerelim. Yani ligde bu botlar doluysa benim ona yapacak pek bir şeyim yok.
Takımın bir kule yıktı.
Ama bu sefer Mistik Ligi'ndeyiz.
Ulti kullanıma hazır. Saldır!
Umarım tatmin ederiz arkadaşın gönlünü.
Uğraşlarım paylaştığımız ebediyet için.
Hop, önümüze düştü vallahi, çok iyi oldu bu.
Savaş büyüsü beklemedi.
Kaplumbağa geliyor da.
Gerçek
Burada bak. Tutacağım onu. Çok güzel. Gelemez daha diye düşünüyorum. Hop, Zhuxin burada.
Saldır!
Çok güzel.
Susamış.
Clint'i kesebilir miyiz? Harika.
Düşman kaplumbağayı
Yalnız kaplumbağayı verdik. Şuraya mı gitmiştir?
takımın bir kule yıktı.
Ya da neyse, götürmeyeyim ya. Burada bekleyelim birazcık.
Kuleniz yıkıldı.
Hop Lilia.
engel olamazsın.
Ultisi gitti.
Toplan!
Şu tarafa gitsek.
Çağrıma kulak verin. Milyonlar
Oy, önüme geldi de skill kaçırdım ya. Kötü oldu bu. Kaçırmasaydık güzel hasar verebilirdik ona.
Saldır!
Yoldayım, beni bekle. Aç gözlerini.
Hemen çıktım.
Buraya kadar.
Kanka kalkan alıyorum ben. O yüzden zor ya.
Düşman katledildi.
Clint'i kestiler, güzel. Buradaki kule açılacak.
Takımın bir kule yıktı.
Onların çağrıları ve
Çıkalım buradan ya. Fazla zorlamayalım.
zaman bekleyebilir.
Şu yukarının tekrardan itilmesi gerek. Benim ultim var.
Ulti kullanıma hazır.
O yüzden e, hızlıca gank atabilirim.
Ulti kullanıma hazır.
Ben gidiyorum genelde böyle itilmesi gereken yerlere.
Anlaşıldı.
Tamam, şuraya gidelim. Orada olay dönüyor. Koş koş koş.
Saldır! Savaş büyüsü beklemedi.
Tamam.
Giremiyorum şu an oraya. Güzel, kış tacı bitti.
Geri çekil. Düşman katledildi. Kana susamış.
Hop, yetişemedik. Çok e, aralara girmek de istemiyorum. Mesafeyi koruyamazsam Sushin e, kule altı çekebilir beni.
Altında öndeyim. Takımın bir kule yıktı.
Toplanın.
Toplan! Kuleniz yıkıldı.
Altı ittiriyor ya. Lord var. Lord'a girelim.
Onların çağrılarına kulak verdim ve buradayım.
Birazcık pusacağım burada.
Toplan!
Şuraya gitsek mi? Yok, Sushin bu tarafta. Tamam, gördüm onları. Hiç ultiye gerek yok.
Paylaştığımız ebediyet için.
Çok güzel.
Düşman katledildi. Lord'u katletti.
Şuraya gidelim.
Kulak verin.
Gel gel gel.
Takım arkadaşın katledildi.
Saflarını aldık da. Eyvah.
Takım arkadaşın katledildi.
Kartlarını ben yedim. Ona rağmen öldü Nesli.
Geri çekil.
Neyse.
Savaş büyüsü beklemedi.
Ben çıkacağım. Fena sıkıştırdı bizi ya Harley.
Takımın bir kule yıktı.
Sadece biraz sabır.
Yani. Çok vuruyor Harley arkadaşlar ya. Dikkat etmemiz lazım.
Ulti hazır değil.
Lord'un arkasından iş yapabiliriz diye düşünüyorum.
Savaş büyüsü hazır.
Gerçi Benedetta'mızın yeri de güzel.
Wait for me.
Yoldayım, beni bekle. Bu topraklar çok fazla sır barındırıyor. Çok fazla.
Şöyle vuralım bir tane. Güzel vurduk.
Bir düşmanı katlet.
Hop, çok iyisin.
İki de iki.
Harikasın.
Düşman katledildi.
Mükemmel.
Üçte üç.
Ya manyağım gitti.
Buraya kadar.
Leslie niye çaldın o kili? Ben kesmiştim zaten kanka ya. Neyse, problem değil artık.
Takımın bir kule yıktı. Harika oyun.
Ee, adalet kılıcını bitirdikten sonra çok daha güzel hasar vereceğiz.
Takımın bir kule yıktı.
Ama gerçi bitmeden oyun bitecek burada. Evet. Teşekkür ediyorum eğer buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar. Ee, bu video hoşunuza gittiyse bir like, bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca da kanalımı desteklemiş olursunuz. Her gün yeni videolar atıyorum. Yeni videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız eğer kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. M V P olmuşuz. Gayet güzel. sekiz iki on K D A'mız. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.